Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Farming Simulator yirmi ikide yeni bir seviye başladım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Şu an hepsi satın alıp bir yerden başlayacağız. Ufak bir araştırma yaptım. Şuralar aslında iyi. Yani aslında paramın da yettiği kadarıyla şu bir iki tarlayı almak istiyorum. Ama öncesinde ha, şurada geçi E, şeker kamışı pancara ekili. Aynen, bunu almayalım. Yeşil olan kanola değil, soya fasulyesi. Bunda soya fasulyesi ekili ama bunda ne ekili bilmiyorum. Yani şu iki tarlayı alıp başlamak istiyorum. Daha sonra da işte hani hayvanlar mayvanlar şuraları müsait gibi biliyorum. Yani müsait diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Evet, çim ekili. Ama önemli değil yani, burayı alıp boyayıp peyzajla, hani şu boyama kısmından şuraları boyayıp hayvanların ahırlarını buraya koymayı düşünüyorum. Güzel büyük yerde, yani şu elli sekizi alsam, inekler şu kadar yer kaplasa, koyunlar şu kadar yer kaplasa, şu kadar koyun, şey, tavuk şurada arılara koysam, yani bu tarla yeter. Şu iki tarlada çim ekili olur. Şu kırk beşe falan da mısır ekeriz silaj için. Kafamdaki planlar bu yönde. Şimdi öncelikle şunun büyüme şeyine bakalım. Evet, büyüyor. Gösteriyor. Hemen gidelim tarlaya. Aynen, büyüyor. Gübrelendi. Verim bonusu yüzde seksen üç. Güzel. Ben burayı alayım. Bu yanda ne ekili? Evet, yanda bir şey ekili değil. Bunlar büyük tarlalar ikisi de. İyi verim alırız diye düşünüyorum buradan. Ama bana şimdi şey de lazım. Silo da lazım olacak. Bunları ektikten, yani biçtikten sonra. Ben hemen şurayı alayım. Şurayı da alayım. Kalan parayla artık yani şurayı da alsak aslında burada bir silo var. Çelik istasyonu, şeker değirmeni, yağ değirmeni, biyokütle ısıtma santrali, üzüm işletme, bıçkıhane, benzin istasyonu bu. Hayvan pazarı, hı, fırın, elektrikli şarj, elektrikli şarj. Bir tane Tesla mı alsak? Benzin istasyonu, araç mağazası. Ha, buradan Hmm, buradan alacağız. Uzakmış. İnsan şunu bir ortaya yapar ya. Yani ne bileyim şurayı bir yere yapsa eşit olarak her yere gider. Koyun merası. Ha bak koyunun içinler yer bur. Aa, sera içinde yer burasıymış. Koyun içinde sera burasıymış. Hemen. Bu ne? Burası at yeri olması lazım. Ha, koyunmuş. Kaç hayvan alıyor acaba burası? on beş tane mi alıyor? on beş ise az. Yani burayı alıp yıkarız. Biraz büyüğünü yaparız olmadı. Peki inek falan var mı peki? İnek ha. E burası da koyun. Allah Allah. Neyse. Başka hayvan sembolü görmüyorum. Neyse ben kendi şeyimi şurayı alır yaparım ya. Sıkıntı yok orada. Şimdi boş durmayalım. Tarla hemen soya fasulyesi Nisan'da Mayıs'ta artık şey yapacağız. Pardon. Ekim mevsimi bu. Ee, iyi. Ekim'de veya Kasım'da hasat edeceğiz. Şimdi aslında kanola ekebilirim. Kanolada da iyi para var. Şöyle fiyat listesine baktığımda yani kanola fiyatları iyi. En piki de Aralık'ta. Aralık'taymış. Alırız. Bir dahaki sezon biçeriz. Aralık'ta da satarız. Soya fasulyesi ne durum ne? Soya fasulyesinin en yüksek Temmuz. Yani soya fasulyesini burada hasat edip bir sonraki yerde satacağız, yani şurada satacağız soya fasulyesini. Öyle yapalım. Ufaktan bir orta boyla başlayayım. Küçük boylar gerek yok. Bir adet Zetor alsak. Bu muydu Türk markası olan ya? Yoksa bir tane Türk markası vardı. O on dokuzda mıydı? Tam çıkaramadım ama şu da güzel. Genelde bundan alıyorum. Şöyle bir daha koyu yapalım. Ön yükleyici olsun olur olmazsa şöyle kurumu gerek yok. Motor kurumu yüksek olsun. Sadece bir tane traktör alacağım şimdilik. Bunu satın alalım arkadaşlar. Şimdi bir tane şey alalım. İkinci alalım ama şunlardan değil. Mibzer alalım. Mibzer genelde ben bunu kullanıyorum. Aslında param varken bunun alayım. Bu hem önden şey de yapabiliyor. Böyle bir güzel yanı da var. Hiç sürme, sürmeden tekrardan kullanabiliriz bunu. Hı hı. Şundan iki tane alayım.
Şundan da üç tane alayım. Tam tersi de olabilirdi. Önce motorumu çalıştırdım. Hemen şunu bağlayalım. Galiba bu gübreden üç tane alacaktık. Tohumdan iki tane alacaktık ama olsun, dursun yedek olarak. Şundan bir tane daha alsam yeter mi acaba? Yetmedi. Bir tane daha alalım. Tamam. Kalanları şu kenara koyayım ben arkadaşlar. Yani Herkül mod var ama Herkül mod yok ki yani. Araçları kaldıramıyorum. Sadece paletleri kaldırdığım bir yük mod var. Yani çeşitli modlarda kullanıyorum. İlerleyen zamanlarda gösteririm modları. Şimdi gidip hemen bir kanola ekelim. Oraya da. Ama öncesinde inşallah kireç falan istemiyordur orası. Şu, aynen hiçbir şey istemiyor. Güzel. Bomboş arazi bizi bekliyor. Şöyle sinyali verip çıksak yapay zeka işlemez tabi. Böyle dümdüz aşağı ineceğiz değil mi? İlerleyen zamanlarda şöyle arazi alıp e, orman işine de ağaç işine de girmeyi düşünüyorum.
Yani güzel olur yani. Evet arkadaşlar, ben burayı ekeyim. Bitince ya hızlandırırım ya da keserim direkt. Fark etmez. Kesebilirim, hızlandırabilirim. Bitince görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tarlamızı ektik. Bir ay sonra da gübresini yaparız. Şimdi sarılması gerekiyor. Sarılması gerekiyor. Sarmak için de sarıcılar var. Şu çok büyük oluyor. Kontrol edemiyorum. O yüzden ufağını alıp kiralasak yok. Gerçi hepsi lazım oluyor bu. Hemen kiralayalım. Ondan sonra bize bir de gübre lazım. Gübre dağıtıcı. Ee, bu yok. Bu şey dağıtıyor. Heh, şu. Hem normal gübre hem de kireç dağıtabiliyoruz bundan. Kapasitesi on beş bin altı yüz, on sekiz bin dokuz yüz elli oluyor. Bu on bin. Bu sadece bakın gördüğünüz gibi gübre dağıtıyor. Kireç dağıtmıyor. Bu hem gübre hem kireç dağıtanlar cinsinden. Bu bunun küçüğü. Aynen. Bu da sadece gübre dağıtıyor. Bu çok ufak. Hani alırsam şöyle bir şey alınabilir. İlk başta hem kireç hem de e, gübre dağıtmak için. Şimdi şunu müsait bir yere park edeyim ben. Yani bırakayım. Şurada bir alan var. Oraya bırakayım ben bu ekiciyi. Mibzeri yani aslında ekici değil de. Yani şurayı bir yere bırakayım. Sıkıntı olmaz ya. Evet. Gidelim şimdi sarıcıyı alalım. Bir de buraya saralım toprağa. Sardıktan sonra da muhtemelen video biter arkadaşlar. Bitiririm videoyu.
Güzel bu mod, yani harita mod. Mo-, e, indirebilen içeriklerden indirdim ben bunu. Böyle biraz büyük harita. Yani şöyle baktığımızda güzel büyük bir harita. Tarlası çok. Bazıları küçük, bazıları büyük. Yani şu on sekiz, on altı, on yedi, on dokuz oralar ufak ufak tarlalar ama şu aşağıya baktığımızda yirmi sekiz, yirmi dokuz onlar büyük tarlalar. Yani haritanın çeşitli yerlerinde hayvan şeyi varsa koyun gördük ama hani alır mıyım almaz mıyım emin değilim. Oraları alacağım ama kendi ahırımı koyarım. Yani kendi bir tarlayı da çevirdiğimde yani tarla ol, ol, tarlayı silip ahır mahır koyduğumda da gerçi kötü oluyor. Ama işte burada koyun alanı ufak, on beş koyun veya inek alanı yok mesela. O yüzden bir tarlayı alıp çevirmek daha iyi oluyor. Ve koyunlar, inekler hep, hepsi yakın oluyor birbirine. Çok da uğraşmamış oluyoruz. Hemen gideyim ben bunu biraz saralım tarlamızı. Ondan sonra zaten ilerletiriz zamanı. Artık kanola veya soya fasulyesi olgunlaşana kadar bekleyeceğiz. Onun dışında ek iş yapabilirim yani. Komşularımın işini yapabilirim. Yani hem ekstra para kazanmam çünkü ilerleyen zamanlarda yani o şey yani yabani ot spreyi de alacağız. Gübre, kireç, pulluk, yani saban, yani pulluk dediğim saban da lazım olacak. Romörk da alacağız. Yarın öbür gün biçer döver alacağız. Yani zaten bir biçer döver şu an piyasaya baktığımızda zaten yani paramın bakimin yarısı bu. Tabii ilk başta bu en büyüğünü almayız ama yani orta seviye bir biçer döver. Yani şöyle söyleyeyim. Yani klas marka veya kes, kes alırım.
Şimdi arkadaşlar ben burayı sarayım. Sardı, yani yine hızlandırırım. Ek, yani ektiğim alanı da hızlandırmışımdır. Burayı da hızlandırırım. Evet arkadaşlar. Ne yaptık? Tarla, iki tarlayı aldık. Ee, birinde soya fasulyesi gübrelenmiş artı seksen üç, yüzde seksen üç verim bonusuyla almış olduğum tarlam var. Bir de kanolam var. yüzde elli gübrelendi. Bunu bir dahaki ay yani Ağustos, e, Ekim ayında bir daha gübreleme yaparım ekstradan ve burada da herhalde e, şey ister. Yabani ot çıkar burada da. Hem bunu hem de bunu ilaçlarız yabani otla. Yabani otla şey yaparız yani en çıkartırız. Ee, yani onları sol, soldururuz yani öyle söyleyeyim. Çıkartırız zaten. İlk video bu kadar. Çok da zaman kaybettik. Yani şu an çek, videoyu çektiğim saat geç bir saat olduğu için.
Ee, hem de ekim ve sarma işi uzun oldu. Paramı şey yapmayacağım, harcamayacağım. İşte alet edevat gerekli alacağız, işte ne alacağız? Bundan sonra herhalde bir gübreleme makinesi falan alırım. Yani şöyle söyleyeyim. Yani bir sprey alırız. Şu ufağından dört bin litre, dört bin beş yüz, beş bin iki yüz. Yani beş bin iki yüzlük alıp aslında her birisi koyarız. Yani şey solduran, bu yabani ot solduran ilacı koyarız. Ee, bir tane de suni gübre şunu alır, alırız. Ee, bunda da hem kireç gerekirse tarlamızda hem kireçleriz hem de e, ekstradan gübreleme yaparız. Şu an şu ikisi önemli. Onun dışında balyalama işine girmeyeceğim çünkü arpa, buğday ve yulaf olmadığı için tabi saman çıkmayacak bu kanala veya soya fasulyesi. O yüzden balya makinesi için girmeyeceğim. Ee, taş toplayıcı taşları kapattım arkadaşlar. Taş çok sıkıcı. Çok da ağzı geniş olmadığı için yani beş metre falan çok sık sıkılıyorum taş toplarken. Taşı kapattım ama saban açık, yani pulluk açık. Yani şunları kullanmayacağız da şurada mod olarak indirmiş olduğum e, şunlar var arkadaşlar mesela. Şu İngilizce, son İngilizce olanlar. E, bunlar aynı zamanda saban yerine geçiyor. Yani şunun yaptığı, yapması gereken şeyi o moddaki o alet yapıyor. O yüzden e, bir tane böyle ufak traktörüne çekebileceği bir şey alacağım. Römork. Bu burga vagonları ne iş yapıyor anlamış değilim pek. Daha önce hiç kullanmadım ama iyiymiş bu. Bu su falan taşıyor maşıyor. Anlamış değilim bunları da. Ne hasılatı taşımak için kullanabilirsiniz. Yani bu da aslında römork olarak kullanılabilir. Baksana kocaman. Üf. Yani bunu hangi traktör çeker ya? Neyse arkadaşlar öyle işte. Ee, bu videoluk bu kadar. Gereken şeyler alınacak zaten. Orman, hayvan, o çim biçme. Bunlar hepsi alınacak arkadaşlar. Zamanla ilerledikçe alacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kapatmadan önce şu ikinci eller falan var mesela. Şu ikinci ellerde kovalayabilirim ben. Traktör var mesela yüz seksen dokuz bine. Yani Veya şurada işçi şeylerim vardı. Şurada mıydı? Bu değil. Bu da değil. Bu. Yani bunlardan da bak. Balyalama uf çok iyi. on yedi bin veriyor ama çok uğraştırır bizi. Gübreleme var. iki bin lira. Yani saban işine girmem. Toprağı işleme var mesela. Bunu yapabiliriz ama işte balyalamayı şunu yapsam kırk birinci tarla. Çok büyük mü peki kırk bir? kırk iki vursa kırk bir bu. Yani biraz büyük. Neyse arkadaşlar, olmadı ben onu kayıt dışı yaparım. Şu işi. Güzel iş. Yani on yedi bin iyi para. Bu işleri de yaparım ben kayıt dışı. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.